Herkese merhaba. Arkadaşım sormuş. Hocam nöronlar bölünür mü? İşte bazıları bölünür diyor, bazıları bölünmez diyor. Ne yapalım? Bu senenin iki bin yirmi dört baskı M E B on birinci sınıf ders kitabı sayfa yirmi üçte meraklısına denilen bir kısımda bir bilgi var. Tabii meraklısına dediği için arkadaşlar hepiniz meraklı olmadığınız için sınavda soracaklarını <laughs> zannetmiyorum. Çünkü Y K S meraklısı olmayana göre bir sınav arkadaşlar. Bakın ne diyor, bilgiyi okuyalım. İnsanlar da dahil olmak üzere yetişkin memelilerin beyinlerinin nöronlara ve glial hücrelere dönüşebilen kök hücreler içerdiği bilinmektedir. Bakın cümleyi tekrar okuyalım. Hatta şöyle altını çizi çizi yapalım bu işi arkadaşlar sizin için. Diyor ki insanlar da dahil olmak üzere yetişkin memelilerin beyinlerinin nöronlara ve glial hücrelere dönüşen nöral kök hücreleri içerdiği bilinmektedir diyor. Eyvallah, devam edelim. Bilimsel araştırmalar yeni karşılaşılan durumlarda bir bölgenin haritalanması, ezberlenmesi gibi hafızanın çalışması gereken durumlarda beynin hipokampüs bölgesinde nörogenez ile yeni nöronların oluştuğunu ve işlev kazandığını göstermiştir. Şimdi dikkat ederseniz burada, şimdi bilgiye dönelim. Dikkat ederseniz burada, e, nöronların bölündüğünü söylemiyor. Ki zaten aslında bu durum böyleydi. Burada diyor ki hipokampüs bölgesinde bazı kök hücreler var. Bu kök hücreler nöronlara ve glialara dönüşebiliyor diyor. Yani aslında burada net bir cümleyle nöron, nöronlar bölünebilir cümlesini kurmuyor. E hocam biz ne yapacağız? ÖSYM böyle bir şey sormaz arkadaşlar. Kafanız rahat olsun. Bu tarz bilgilerle de kafanızı bulandırmanıza lüzum olduğunu sö-, görmüyorum. Ama doğru bilgi buydu. Eski kitapta direkt nöronlar, hipokampüs bölgesindeki nöronlar bölünebilir falan diyordu. Ama bakın arkadaşlar iki bin yirmi dört baskıda diyor ki hipokampüste diyor nöral kök hücreler var. Bu nöral kök hücreler nöronlara dönüşebiliyor diyor. Nöral kök hücrelerin nöronlara ve glialara dönüşmesi tipik bir nöron hücre bölünmesi gibi addedilemez. Onu da söyleyeyim. Yani olgunlaşmış bir nöronun nörona dönüşemiyor veya olgunlaşmış bir nörondan iki tane nöron oluşmuyor. Burada bahsettiği nöral kök hücreler daha aslında sinir hücresi olmamış ya da olmamış hücrelerdir. Ama şu bir gerçek, insanda ve diğer memelilerde, e, insan gelişimini tamamladıktan sonra dahi nöronlar oluşabiliyor mu? Evet. Ama bu nöronların bölünmesiyle değil, nöral kök hücrelerden nöron oluşmasıyla sağlanıyor. Evet, sanırım bu bilgi birçoğunuz için yeterli olmuştur. Meraklısına demiş M E B kitabı. Bakalım merakınız giderdi mi? Yorumlara alalım.